Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars oynuyoruz ve gördüğünüz üzere aylar önce dükkandan aldım. Leon'um karşımda. Şöyle hemen normalini seçeyim. Ve bugün onun bir kankasını alacağız arkadaşlar dükkandan. Gördüğünüz üzere arkadaşlar dükkana geldiğimde gizemli savaşçı var burada, Byron. Yani çünkü bir tek o kaldı. Yani gördüğünüz üzere burada rastgele bir gizemli savaşçı aç diyor ama zaten benim bütün karakterlerim tam olduğu için ne geleceğini biliyorum. Burada da gördüğünüz üzere arkadaşlar Crow var. Ben de Crow'u almaya karar verdim. Çünkü zaten Byron mu alsam Crow mu alsam diye hiç şüphem yok. Çünkü Byron'u ben yani Crow'dan daha az seviyorum. Crow'u Byron'dan daha çok seviyorum. Yani zaten ikisinin mantığı da aynı. İkisi de zehirliyor. Sadece Byron'un bir özelliği takım arkadaşlarını iyileştiriyordu arkadaşlar. Şöyle e, gelelim. Gördüğünüz üzere efsanevi zaten zehirli hançerler fırlatıyor etrafı üç tane. Keşke Amber olsaydı üç yüz ama sesim az önce ne biçim çıktı, neyse. Arkadaşlar Crow bayağıdır var yani bu oyun başladığından beri olduğu için. Amber'da yani bir, bir sene sonra ya da birkaç ay sonra falan belki üç yüze düşer. Ben de alırım belki, bilmiyorum. Benim altı yüz dört taşım var. Arkadaşlar. Bu arada yeni videonuz gelecek. Şöyle. Bakın arkadaşlar. E, şeyi de aldım. Adı nedir? <laughs> Maskeli Spike ya. Maskeli Spike'ı da aldım dün. Video çektim, onu da yükleyeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Şimdi arkadaşlar açıyorum. Alıyorum gördüğünüz üzere arkadaşlar. üç, iki, bir. Woohoo! Arkadaşlar sadece bir efsanevim kaldı. Hemen Crow yapalım. Şöyle şurayı. Şuraya yazalım. Crow çıktı yazacağım arkadaşlar, bakalım ne hissedecekler.
Ay ne oldu? Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada Crow'um. Moruk Gamers. Şunu oynamak istiyorum ben arkadaşlar. Hemen kupa kasmak istiyorum bununla. Değişik bir harita. Güzel. Ay ilk defa Crow'la oynuyorum arkadaşlar. Bakalım video çekiyor mu sonra? Şey olmasın. Üzülürüm. Hayır ya ama daha ben yeniyim ya. Yeniyim lütfen. Bana saldırmayın. Hayır. <laughs> Neden öldüm? Neyse artı bir olmuşumdur. Aa, zaten bunda kupa alınmıyor ama olsun. Evet, çift yapacağım şöyle. Şöyle hemen yapalım yapalım yapalım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Yanımda bir Edgar tabii ki de ne olabilir ki? Güzel bir haritaymış bu ya. Sevdim. Çok güzelmiş. Yani beş ay öncesine döndüm şu anda arkadaşlar. Evet, şunu öldürmek istiyorum. Biz şunlara şeyi vuralım da. Hayır. Heh. Atla sen. Zaten onlar ölür. Heh. Ama bak Edgar'cığım. Jayvina O G'cim. O G. Tamam doğdum. Güzel. Şöyle. Şunu zehirleyelim biz bir. Evet güzel. Güzel öldürdük. Şu. Yazık. Evet şöyle. Onu da öldürdüm. Ay. Ben bundan korktum şu anda arkadaşlar. Hop. Şöyle. Atlayayım. Şöyle. Evet. Benim on bir, takım arkadaşımın da on dört şeyi oldu ve ilkten dokuz kupa kazandım. Bununla ben on beş bin olurum diye düşünüyorum artık. Şöyle şuralara kadar ben... Aa bir dakika. yedi yüz kupa mı kazacağım? Bir dakika yedi yüz olmuyor ki zaten. <laughs> sekiz yüz, sekiz yüz kupa mı kasacağım bununla ben? Şu anda bir dakika evet. Ee, hem Spike'la hem bununla üç efsane, dört efsanevim var. dört efsanevim ile on beş bin olurum inşallah. Zaten benim sendim on altı on yedi rütbe, hatta yirmi rütbe, pardon yirmi rütbe, ne on altı on yedisi.
Bütün efsanevilerimi yirmi rütbe yapmak istiyorum. Hatta hatta şey yapmak istiyorum. Onları yirmi rütbe, yirmi bir rütbe yapmak istiyorum. Arkadaşlar bu arada Roblox'ta bana istek atabilirsiniz. Roblox'ta oynuyorum. Adım iki bin yirmi Ebrar. Herkesi kabul ediyorum. Haberiniz olsun. iki bin yirmi Ebrar, evet. Ama E'si küçük. E'sini büyük yapmayın. Evet arkadaşlar. Ay hayır hayır ölme. Arkadaşlar gördüğünüz üzere öldürüyorum. Ölmeyeceğim. Arkadaşlar pardon, çok özür dilerim. Evet, ikinci rütbe yaptık. Pardon arkadaşlar. Ben hemen geliyorum. Neyse arkadaşlar tamam. Ee, şey olmuştu. Bu arada iki yüz elli beş taşım kaldı. Seneye yüz yetmiş elmas ile Brawl Pass alacağım. Zaten yirmi üç gün kaldı. Özür dilerim, mesaj geliyor da bana. <laughs> Bu arada ıı, başka hangi karakter? Oynamayacağım ya, oynamayacağım. Crow'umla oynayacağım ben. Tamam, hemen bir, bir şey değişim oldu da. Sen gel bakalım. Sana uzaktan vuralım biz. Gelin siz, gelin gelin, hayır. Oh tamam, güzel. Crow'un canı az arkadaşlar. Sıkıntısı o. Yoksa çok muhteşem bir karakter. Yani. Hayır lütfen gelme ya. Lütfen. Evet, seni öldüreceğim. <gasps> Hayır ama ya. Uf, neyse ikinci olduk yine güzel. Ha, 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 ha. Orada El Rey Primo gülüyor. Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere büyük kutu da geldi, onu açalım. Tabii ki de hiçbir şey çıkmadı ve ben Crow'umu yükseltmek istiyorum. Crow'uma güç puanı gelsin lütfen. Sandy ile şey var. Durun arkadaşlarıyla tanışalım. Aa, merhaba Crow, merhaba. <gasps> Merhaba Crow. Merhaba Crow, ben Tick Spike, hatırladın mı? Şaka şaka, tabii ki de ben normal Spike'ım. <laughs> Evet. Şu anda en düşük karakterim bu. Ve ben bununla kendimi üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz ve bin kupa yapacağım. <laughs> Bu birazcık uzun bir video olabilir. Özür dilerim. Çünkü karakter çıkarttım arkadaşlar. Karakter çıkarttım, karakter çıkarttım. Yani ben çıkartmadım ama olsun. Yani eğer diyorsanız işte çok şey yapıyorsun, çok dükkandan alıyorsan diyorsanız ben ne yapayım arkadaşlar? Bir kere dükkandan aldım. İki kere bu ikinci dükkandan alışım. Spike zaten dükkandan aldım. Mega kutudan çıktı. Ben ne yapayım? Yani diğer YouTuber'lar yani o zaman karakter çıkartmıyor onlar. Onlar direkt alıyor yani o zaman. Neyse zaten kazanacağız gibi geliyor bana. on bir olduk. Bayağı iyi. Ama gelir misin buraya Primo? Prime. Şurada. Primo neden öyle bir şey yaptı acaba şu anda? Çok merak ettim ama. Primo'yu öldürelim. Düşünsene Daryl beni öldürüyormuş bir de şeyi. Takım arkadaşımı. Tekrar oyna diyeceğim ben. Evet. Bu arada arkadaşlar sizin ne kadar karakteriniz var? Hiç oyuna para yatırdınız mı? Ya da e, hiç efsanevi çıkarttınız mı böyle hassas? Benim Sandy'yi çıkarttığım gibi. O gün video çekememiştim ama yani küçük kutudan çıkartmıştım ben arkadaşlar. Mavi kutudan. Minik mini minnak kutudan. Tabii o zaman Brawl Pass yoktu. Eski zamanlar. Ah be. Ama bence iyi ki de Brawl Pass gelmiş yani arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Brawl Pass olmasaymış bence çok kötü olurmuş. Ay keşke ultimi atsaydım ya. dokuz kupa dokuz kupa kırk kupa kastık. Güzel. seksen dört seksen dört. Bayağı yüz altmış sekiz tane de şey kastık. Hadi Jack'cim bir karar ver. Karar ver. Karar ver.
Kendime inanamadım az önce. Yani Crow'u aldığımda böyle bilemedim. Çok değişik hissettim aslında ama bu duyguyu daha önce yaşadım. O yüzden çok da bir şey söyleyemeyeceğim. Ama lütfen, lütfen, lütfen. Hayır. Ama beni sen nasıl öldürürsün? Bak. Shimer mısın nesin? Lütfen. Bir şey. Ha, aferin sana. Tamam. Kendi kendine öldürecek zannettim. Tamam, geldim geldim. Uh, sonunda. Ben sizi alacak zannettim. Ama Alexicim gel buraya Alexicim. Alexi. Hola. Merhaba sana da merhaba. Arkadaşlar bir dakika. Hola İspanyolcaydı değil mi? İspanyolca dersi görüyorum ve ben... Dur. Keşke şeyim ultim de olsaydı bu şey bu maç. Evet bir çekilelim bakalım. yirmi yedi. Güzel. yirmi yedi kupa. Burada her maçın sesinde böyle bilgisayar sesleri geldiğinden özür dilerim. Discord'dan falan bazen. Lay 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 lay. Ben öldürdüm. Leon değildi de. Aa, bana benzeyen arkadaşım Byron. Merhaba Byron. <laughs> Öldü. <laughs> İlk defa kazanamadım. Yani belki ikinci defa olabilir. Ay arkadaş. Crow. Adımın hayır. Adımın rengini şu yapacağım. Sarı. Hangi sarı acaba? Bu mu bu mu? Bu turuncu bence. Yo, bu da turuncu olabilir. Bu kırmızı, bu turuncu. Anlamadım. Bu biraz daha açık sarı. Bu daha koyu açık sarı. Hmm. Ay daha koyu. Adımı beyaz yapmayacağım. Tabii ki de benim en sevdiğim bu arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz üzere bir, iki, üç ve dört tane efsanevim olmak üzere videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evde kalın, sağlıklı kalın. Bay bay.